Belçika, Brüksel'den, Grand Place'tan herkese selamlar. Hayırlı bir akşamlar diliyoruz. Yine bir gün batımı Belçika, Brüksel'de. Ben de herkes gibi şu an yere oturmuş bir vaziyetteyim. Tabi güneş de yok. Daha önceleriki günlerde buralarda güneşli bir havada her zaman canlı yayın yapardım sizlere. Bugün güneş maalesef fazla göremedik. Gördüğünüz gibi tarihi binaların yamaçlarına güneş vurmaya başladı. Batmaya başladı yani. Maşallah cansınız demiş T C bir Karatay. Hanife Bal, selam, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederiz. Bizde akşam demiş herhalde Türkiye. Burada tam e, güneş yeni yeni batmaya başladı. Yarım saat kırk dakikaya kadar burada da. Gördüğünüz gibi insan dışarıda. Brüksel'in meşhur yeri Grand Place. Turistin, turistlerin eksik olmadığı her zamanki meydan. Hmm. Amcam da oturmuş. Karşıdaki binanın resmini çiziyor.
S C Birol Karatay kolay gelsin. Burada karanlık uyku zamanı. Eskişehir'den ama Emirdağlıyım demiş. <laughs> Evet, Eskişehir'de hemşerimiz Emirdağ'ımız. Nasıl Avrupa'da burada çok olduğu gibi orada da Emirdağlı hemşerimiz bulunmakta. Tabi bu arada hem sizlerle muhabbet ediyoruz hem de biraz sağdan soldan tarihi yapıları çekmiş oluyorum. S C Birol Karatay kardeşim Gent'te demiş. Evet, Gent'te de Emirdağlı hemşerimiz bulunmakta. Aleykümselam Ahmet Diyar. Teşekkür ederim. Gördüğün gibi oturdum, bağdaş kurdum. Herkes gibi taşların üzerine, tabi taşlar biraz soğuk. Bugün güneş görmediğine, güneşi görürse bu taşlar çok sıcak oluyor. Akşamları bile, geceleri bile o sıcaklığını koruyor hala. O yüzden insanlar burada gece yarılarına kadar otururlar yaz aylarında. Bayağı bir kalabalık olur burada, çok kalabalık olur. O kalabalıkta da sizlere <laughs> bir canlı yayın yaparım inşallah. Yavaş yavaş artık korona tedbirleri de üçüncü seansında, yani çoğu kafeteryalar, camiler, bunun gibi yerler açılmaya başladı. Arka caddeleri biraz kalabalık. Ee, oralardan da canlı yayın yaparım sizlere. Bayağı kafeler açıldı, masalar, sandalyeler. Tabi insan sayısı az, eskisi kadar değil. Ama yavaş yavaş canlanıyor yani. Ee, ekonomi olsun, Brüksel olsun. Bayağı bir esnaflar filan bayağı bir uzun süre kapalı kaldı biliyorsunuz.
Bizim burada karanlık uyku vakti geldi demiş. Burada daha gündüz Ahmet. Gördüğün gibi. Ben de söyleme sahip biraz bir tam bir, bir saat bir şekerleme uyku yapmışım. Tam uykudan kalktım. Dedim şöyle biraz hem uykum açılsın. Yorulmuşum biraz. Yürüdüydüm, bayağı bir yürüyüş yaptım. üç saat filan. Ona uyuyup kalmıştım bir saat. Yorgunluk attım. Sizlerle de biraz canlı yayın yapıyorum.
Bravo. You could do it, sir.
Gördüğünüz gibi insanlar daha uyumuyor, uyanık. <laughs> Burada hala kimi gitar çalıyor, kimi saz çalıyor. Tabi saz çalan yok da. Mandolin mi deniyor artık? Para topluyor işte gördüğünüz gibi. Orada bir şeyler çalıyor. Hem de biraz da yolunu buluyor. Turistlerden, şunlardan, bunlardan. Bu arada görüntü kalitesi nasıl? Bazen internetin iyi çekmediği yere oturuyorum. Bu arada sizlerle ben de <laughs> köpeğin sahibiyle oynayışını çekiyorum. <laughs> Top atıyor, gidiyor, topu getiriyor. Eğitilmiş, eğitmiş.
Kamera kendime döndü. Zoom yapayım derken. İnsanlar elinde birasını alan, içeceğini alan. Yani memleketteki gibi, Türkiye'deki gibi daha burada hava kararmadı gördüğünüz gibi. Herkes uyanık vaziyette. Burada hala hayat devam ediyor. <coughs> Bayağı bir oturdum. Biraz kalkacağım. Biraz ilerlerde kafelerin, barların olduğu yerlerden geçeceğiz. Oralar buralar gibi de bayağı bir kalabalık. Biraz hafif ilerleyelim. Hmm. Hangi tarafa gitsem? Kendi şebeke hattımı açacağım biraz. Yayında kesiklik olacak. Çünkü şu an Wi-Fi bağlantısındaydım. Kesinti olursa kendi şebeke hattıma bağlanması amacıyla kesinti olacak. Burada şu an Wi-Fi hattıyla canlı yayına girmiştim. Merhaba abi demiş. Parkı da çekebilir misin? Hangi parkı? Park çok. Park çok. Oo, dayım şarkısını söylüyor söylüyor. Vallahi ilerlere doğru gidiyoruz. Hafif. Biraz sizlere etraftan da çekeyim. Abi çoğu mağazalar kapandı. Bu saatte saat yedide kapanıyor. Bayağı iki saate yakındır kapalı.
Yeah, I see the book right in front of me. It's um, who's the writer? Is it Stephen Fry?
It's a man. No, he has.
He has
He has two names.
Buralar sakin bayağı. Buralarda görüldüğü gibi kafelerin terasları açık.
Biraz da
Ouais, ouais.
gördüğünüz gibi insanlar kafelerin, barların teraslarında artık oturmaya başladılar. Bu tarafa gidelim. Teşekkürler Gülşen, Gülhan Özkurt. Mandolini bırakmış bu sefer meyve sektiriyor arkadaş. Düşürdü.
Pues no es que yo esté vieja, pero pues yo ya tengo treinta años y es diferente el ambiente.
Biraz çekelim arkadaşı. Bakalım. Sektiriyor bakalım. Bir yerinde portakal, bir yerinde mandalin, diğeri ne? Mangoya benziyor. <laughs> Neyse. Biz ilerleyelim. Ona fazla takılmayalım. Elma, mandalin, portakal. Ne bulursa arkadaş havaya atıyor. Tutmaya çalışıyor.
Şöyle ilerleyelim. Görüldüğü gibi dönerciler. Bunlar daha bir kalabalık oluyor ama görüldüğü gibi kafeler, barlar gibi yerler açıldı. Biraz eskisine nazaran hareketlilik geldi. Onlar yavaş da olsa artık eskisinden az da olsa insan yine de görüldüğü gibi insanlar terasta, dışarıda kimi yemeğini yiyor, kimi içeceğini içiyor. Artık e, yayını burada durduracağım. Belçika Brüksel'den herkese selamlar. Kalın sağlıcakla diyoruz. Görüşmek umuduyla. Esenlikle diyorum.